Bu gömleği mi arıyordunuz?
Aa evet, evet, evet. Bu gömleği aradığımı nereden bildin Samin?
Gömleklerin içinde, arkadaydı.
Çok güzel.
Bulduğuna göre hadi artık git. Niye bekliyorsun, git. Toz bezlerini de götür.
Bugün burada olmamalı. Demek istediğim Anita'yla ve annesiyle karşılaşırsa kendini kötü hissedecek.
Onu evden gönderdim. Ama kendi babası bile evlerinde iki saat kalmasına katlanamadı. Onu geri getirdi. Ve ayrıca şimdi birden ona acımaya başlamana hiç gerek yok.
Ne, ne sanıyorsun anne, söyler misin? Onun hisleri yok mu? Acı çekmiyor mu? Yani o insan değil mi?
Sana ne oluyor? Ona böyle içten içe acımaya başlarsan bütün planımız mahvolur. Duydun mu? Ben gerekeni yaptım. Onun sana engel olmasına asla izin vermeyeceğim. Ve sen Anita'yı seviyorsun. Onunla evleneceksin. Bugün annesiyle birlikte evimize geliyor. Önce gömleği bilerek saklayıp sonra bulan şu kıza sakın acıma. <laughs> Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Çok teşekkür ederiz. Ne kadar hoşsunuz. Maşallah maşallah. Ve kızım sen de çok güzelsin. Ben de sizinle tanışmak için hep dua ediyordum. Allah dualarımı kabul etti ve isteğimi yerine getirdi.
Anita da günlerdir sizinle tanışmamı söylüyordu. Ben de tamam gidelim dedim.
Kızım sen de maşallah maşallah ne kadar güzelsin. Gözlerimi alamıyorum gerçekten çok güzel.
Anne burada mı konuşacağız? Hadi içeri girelim, olur mu?
Ah, ah evet evet gelin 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 buyurun gelin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Faraz, anne niye aşırı tepki veriyor?
Nasıl yani?
Dinle. Annem çok tecrübelidir. Yeni tanıştığı biri yapmacık davranırsa ilk dakikada ona sahte damgasını basacaktır. Lütfen ona söyle.
Söyleyeceğim. Hadi gel. Gel otur. Tamam mı?
Faraz, bari bugün ortada olmasaydı o. Eğer annem öğrenirse ne olacak?
Sen merak etme. Hadi içeri gel. Lütfen. Gel.
Orada ne yapıyorsun? Sakın bir uyanıklık yapma.
Bu utanmaz hareketlerine cevabı şimdi vermeyeceğim.
Hmm, bundan eminim. Ben seni gayet iyi biliyorum.
Ne biliyorsun?
Ne mi? Abimi konuşarak vazgeçiremeyeceğimi anlayınca onu suçlu hissettirmeye çalışıyorsun, değil mi?
Senin aklın sadece bunlara çalışıyor değil mi?
Abimi neden kıskanıyorsun ha? Senin yüzünden yeni bir hayata başlayamasın mı?
Benim yerimde olma diye dua ediyorum Anila. Düşünsene. Ya benim yerimde sen olsaydın ne yapardın?
Niye senin yerinde olayım? Nişanlın olmasına rağmen başka erkeklerle görüşmekte sakınca görmeyen sendin, ben değil. Ve beni şimdi çok iyi dinle. Anita'nın karşısına çıkmayacaksın.
Senin emirlerinin hiçbir anlamı yok. Çünkü onun karşısına ben çıkmak istemiyorum.
Ne? Şimdi sizin evinizdeler mi?
Evet galiba. Harim.
Sizin evinizdeler ve sen onları durdurmak yerine buradasın.
Ne yapayım peki?
Ne demek ne yapayım? Sen Faraz'ın abisisin. O evin büyük çocuğusun. Kardeşinin evlenmesine engel olamıyor musun yani? Anlamıyorum.
Harim, bu benim için kolay değil. Uzun zaman sonra geri döndüm. Ailemle bu şekilde aramın
Ne? Söyle.
Faraz'la aramızda iletişim kopukluğu olduğunu biliyorsun değil mi? Ve eğer özel hayatına böyle müdahale edersem beni asla affetmez.
Hmm, evet, bu çok saçma bir bahane. Biliyor musun? Hem de çok saçma.
Anlatıyorum sana ama anlamıyorsun. Hem senin Faraz'ın özel hayatına bu alakan neden acaba?
Benden şüphelenirse bütün oyunum bir anda bozulur. Faraz'ın değil, arkadaşımın özel hayatıyla ilgileniyorum Asfand. Zavallı Samin, eğer böyle bir şey olursa hayatı mahvolur onun.
Onunla konuştum. Ona yardım edebileceğimi söyledim. Ama anladığıma göre problem öyle bir boyutta ki bu dünyada kimse ona yardım edemez. Bu arada birkaç gün önce görüştüğümüzde bana onun hakkında çok kötü şeyler anlatan sendin değil mi? E ne oldu? Şu an buralarda oturup neden Faraz'la Samin'i konuştuğumuzu anlamıyorum. Bu güzel akşamı niye berbat ediyoruz acaba?
Ne demek istiyorsun? Bak, Samin benim dostum, tamam mı? Daha önce sana ne söylediysem yanılmışım ve bunun için çok çok üzgünüm.
Seni bazen hiç anlamıyorum biliyor musun?
Başka ne yapabilirdim? Bu onların evlenme şekli yüzünden. Ve benim yerimde olan herkes bunu düşünürdü, değil mi? Yani bütün bunlarda Samin'i suçlardı. Ama görüyorsun, hatamı görür görmez seni çağırıp bunu düzeltmeye çalıştım, öyle değil mi? Çalışmadım mı yani?
Hı hı.
Hmm, deme. Lütfen dostuma yardım et. Faraz'ın evlenmesine engel ol. Lütfen. Evinize gelen o kızla görüş ve ona...
Bak, yapabileceğim ne varsa yaptım ben. Bundan sonra konuyla ancak babam ilgilenebilir. Faraz'ı o evlendirdi. Bu sebeple evliliği koruyacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.